Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. İzdemir Enerji hissemizle beraberiz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere kırk iki nokta on sekiz T L fiyatına gelmiş bulunmakta. yüzde dört nokta otuz beşlik bir geri çekilme yaşamış arkadaşlar. Bununla beraber seans sonunda ufak bir toparlama hareketiyle Squeeze Momentum indikatöründe ufak bir yeşil yansıma gözükmüş arkadaşlar mumsal olarak, ama iki tane de koyu yeşille sonlandırmış kendini. E, grafik biraz e, içler acısı, iç, iç açıcı şekilde gözükmüyor arkadaşlar. E, bir sürü desteğimizin altında kapanış yapmışız. on beş dakikalık grafiği incelediğimde artık e, şu noktada kırk dört noktası da geçilmiş. Artık ilerleyen günlerde tekrardan takibini yaparız. E, yani şu anlık çok fazla bir şey söyleyemeyeceğim. Direnç noktası olarak da kırk altı ve kırk beş noktası bizim için önemli arkadaşlar. Bunlar direnç aralığımız. Son beş bildirimde önemli bir şey var mı? Şirket genel bilgi formu falan var. Bunlara bakabilirsiniz zaten arkadaşlar. Ee, genel bilgiler bunlar. İzdemir Enerji. Ee, buradan teknik kısmına gelelim beraber arkadaşlar. Teknik analizde saatlikte kontrol etmek biraz sıkıntı olur ama aylıkta neler yaşanıyormuş. Teknik indikatörlerde al beş, nötr üç, sat sıfır. Özet olarak al on bir, nötr üç, sat altı. Hareketli ortalamalarda al altı, sat altı şeklinde gözükmekte. Arkadaşlar tekrardan uyarımı yapayım. İZENER teknik analizini Investing sitesinden, investing nokta com'dan sizler de ulaşabilirsiniz. Kesinlikle bunlar yatırım tavsiyesi olarak algılamayın. Bunlar sadece Investing sitesinin verileri. İzenerji'nin özet raporuna gelirsek, bilançosuna yani satışlarda yüzde yirmi birlik bir artış söz konusu bu dönemler arasında. Brüt kar, esas faaliyet karı, FAVÖK net dönem karı bu şekilde azalmış arkadaşlar. Özet bilançoda da yeşil olan kısımlara baktığımızda dönem ve duran varlıklarda ufak bir e, artma söz konusu arkadaşlar. Aşağıdaki tablolara baktığımızda çeyreklik satışlar bu şekilde olmuş. iki bin yirmi üçün üçüncü ayı, pardon iki bin yirmi ikinin üçüncü ayı, iki bin yirmi ikinin altıncı ayı, iki bin yirmi üçün üçüncü ayı ve iki bin yirmi üçün altıncı ayı. Arkadaşlar bunları tekrardan sizler de inceleyebilirsiniz. Ee, göstereceğim veriler bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı